Ha Gülru, gelsene. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Otursana. Aslında sana çok güzel haberlerim var. Defile siparişleri beklediğimden parlak. Çok parlak. Yani hatta olağanüstü parlak diyebilirim. Yani yurt dışından bile sipariş almışız. Gülru, bu büyük. Çok büyük.
Ne mutlu bize.
Kafan havalara uçamayacak kadar yorgun galiba.
Aslında ben akşam yemeğinde havalara uçmak istiyordum.
Akşam yemeği? Yani bildiğim kadarıyla öyle bir organizasyonumuz yok.
Yok yok hayır. Yani siz ve ben hani patron ve tasarımcı olarak bir kutlamayı hak etmedik mi?
Kutlama yemeği.
Biliyorum. Hani ben son zamanlarda sizi çok zorladım, sinirlendirdim. Siz de beni sinirlendirdiniz. Yani hani bir tür barış yemeği gibi düşünün aslında. Hatta ben size bir barış yemeği yemeyi teklif ediyorum.
Bu gece.
Bu gece. Yani tabii başka planınız yoksa eğer.
Yok. Başka bir planım yok.
Harika.
Daha önce onun gibi birini tanımamıştım. Benzersiz bir kadın. Ben Gülfem Sipahi'ye aşık oldum.
Bir zafer daha Gülru. Kutlayacak bir zafer daha. Kusura bakmayın beklettim. Ama beklediğinize değecek. İşte bu çok iyi. Gülru Sipahi Orta Doğu pazarında. Hmm. Demek ki sırada Avrupa var.
Neden öyle bakıyorsunuz bana?
Ha, <laughs> pardon. Yani bu gece farklı görünüyorsun. Yanlış anlama. Üzerinde farklı bir enerji var.
Uzun zaman sonra ilk defa kendimi iyi hissettiğim içindir belki. Ben tuhaf bir şey mi söyledim?
Yani seni anlamaya çalışıyorum. Dün gece kafasına silah dayanmış ve hayattaki tek düşmanının kardeşi olduğunu öğrenmiş biri için biraz fazla keyifli görünüyorsun.
Hmm. Bütün detaylara hakimiz.
Kusura bakma. Ben daha fazla rol yapamadım. Gülru, ben aslında bu konuda seninle konuşmak istiyorum. Ya belki söylediklerim senin için yeni bir kapı açar. En azından seni rahatlatır diye umuyorum.
Bunu neden yapmak istiyorsun? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani hani hayatımın bütün sivri köşelerini bilen birine siz diyemedim artık galiba.
Yok yok. Yani hiç sorun değil. Gerçekten sorun değil.
Ne kadarını biliyorsun?
İnan bana senin bildiğinden daha fazlasını. Münevver annem...
Münevver anne. Kapalı kutu. Nur içinde yatsın.
Amin. Son nefesini verirken her şeyi Gülfem'e anlattığında ben de oradaydım.
Demek Gülfem'le arkadaşlığınız böyle başladı.
Konu bizim arkadaşlığımız değil, konu sizin kardeşliğiniz.
Hı hı. Kardeşlik türküleri.
Kimse birbirinizin boynuna atlamanızı beklemiyor. Ama bu yani bir şeyleri değiştirmez mi?
Her şey bir şeyleri değiştirir. Hayat değiştirir. İnsanı yaşadıkları değiştirir. Tepeden tırnağa, içten dışa, kalpten değiştirir.
Kimse bir günde değişmez tabii. Yani kimse gece yatağa umutları, hayalleri olan saf, genç bir kız olarak yatıp sabah kalbi donmuş, ruhu kaybolmuş bir canavar olarak uyanmaz. Annen seni bir kere doğurur. Sonra bir de hayat doğurur. Yaşattıkların, yaşadıkların senden yeni bir sen yaratır. Her iyinin içinde kötü, her kötünün içinde iyi var. Seni hangisi kurtarıyorsa, hangisi imdadına koşuyorsa sen olsun.
Bu gece beni çok şaşırttın Gülru. Yani yemeğin böyle olacağını hiç hayal etmemiştim.
Pek kutlama gibi olmadı ama.
Bu kadar derine inebileceğimizi hiç düşünmemiştim.
Beni tanımıyorsun. Ama tanıyacaksın. Tanımanı istiyorum.
Umarım ablanın da seni tanımasına izin verirsin. Ve sen de onu tanımak istersin.
Ben ondan hala Gülfem diye bahsetmek istiyorum ama inan bana ben onun kitabını yazarım.
Bu kadar emin olma. İkinizde de daha fazlası var. Birbirinize gösterdiğinizden daha fazlası.
Al.
İyi misin?
Ben biraz fazla kaçırdım galiba.
Bir kahve daha ister misin?
Hayır hayır. Kalkacağım. <laughs>
Hadi bakalım.
Yardım. Teşekkür ederim.
Çantanı unutma.
Tamam.
İyi misin?
İyi miyim? Yok sadece şey. Şey diyeceğim. Ben pek araba kullanabilecek durumda değilim. Beni eve bırakabilir misin?
Tabii ki memnuniyetle.
Teşekkür.
Rica ederim.
Şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.